Aslında bunu tartışmamız lazım. Bugün çıkmazda olan e, dünya çapında bir kapitalizm midir? Tabii e, daha e, geniş bir perspektifle derinlemesine bakarsak e, kapitalizm de e, çıkmazda. Fakat asıl çıkmazda olan o mudur, yoksa e, bu emperyalizmin böyle e, son e, zamanlarda, dönemde diyelim, içine girdiği mafyatik düzen mi çıkmazda? Yani e, bu finans finans e, kapitalizminin hakim olduğu sistem mi çıkmazda, yoksa genel olarak e, kapitalizm mi çıkmazda? Bu da bizim çok önemli tartışma konularından biri. Bunu dört sülük olarak söylüyoruz. Yani diyoruz ki çıkmazda olan e, veyahut da devir, devrilmesi zümreler, e, sıcak para komisyoncuları, büyük faizciler, ondan sonra tarikat rantçıları ve dolar borsa vurguncuları. Yani kapitalizm açısından da ayak bağı olan ve e, gelişmeyi çelmeleyen e, bu unsurlar ve ilişkiler, e, bu üretim ilişkileri e, çıkmazda ama genel bir kapitalizm e, çıkmazda değil. Yani mesela diyelim rekabet temelinde iş yapan, işte esnafıydı, küçük orta mülkiyetiydi, küçük orta sanayicilerdi. Hatta milli kapitalistler, milli sanayicilerdi. Bunlar hala ülke ekonomisinin gelişmesine katkıda bulunuyorlar ve hatta biz bunlar iflas ettiği zaman da bunları kurtaran bir e, kamulaştırma programı savunuyoruz. Yani onların da e, katıldığı bir mülkiyet biçimi, karma mülkiyet biçimiyle ve buna ekmek teknesi diyoruz. Yani e, kapital artı işletmenin çalışanı, e, işçisi ve memuru ve aynı zamanda kamu mülkiyeti. Ve kamu mülkiyetine yüzde elli bir pay veriyoruz. Ama kapitalizmi de, kapitalizmi de e, dışlamıyoruz, tasfiye etmiyoruz. Onun da tecrübelerinden ve e, birikiminden yararlanmaya çalışıyoruz. Yani çıkmazda olan nedir? Çıkmazda olan özel kar sistemi, yani kapitalizm midir? Genel olarak özel çıkar diye ifade ettiğimiz her türlü e, özel çıkarcılığı hedef alan e, bir e, şey mi? Yoksa mafyatik sistemi belli, yani bugünkü kapitalist sistemin buna e, finans ekonomisi diyebiliriz. Finans en gerici e, bugünkü aşama, o şişen balon bu mudur çıkmazda? Bu bence önemli bir tartışma konusu ve bizim bu ekmek teknesi e, kavramıyla da bağlantılı olarak gözüküyor. Ve bugünkü e, Türkiye ekonomisinin sorunlarına genel olarak kapitalizmin tamamını hedef alarak ve e, kapitalizmi tasfiye edecek anlayışları güçlendirerek cevap verebilir miyiz? Bütün sorular, bu sorular önümüzde duruyor. Onun için bu olay dönüp dolaşıp milli demokratik devrim mi, sosyalist devrim mi e, meselesine de gelip dayanıyor. Yani e, eğer kapitalizm çıkmazda dediğimiz zaman buna nasıl cevap vereceğiz? E, sosyalist devrimde cevap vereceğiz. Ama eğer çıkmazda olan e, finans kapitalse veya bugünkü mafyatik sistemse mafya ekonomisini temizleyip bir ara aşamada milli demokratik devrimden kesintisiz olarak sosyalizme giden bir yolu e, öngöreceğiz. Çok önemli e, gündemlerden biri bu. Yani çıkmazda olan ne? Çıkmazda olan rekabetçi, e, ondan sonra e, özel kârı esas alan e, kapitalizm sistemi mi? Yani buna vahşi kapitalizm de deniyor. Ya kapitalizmin ilk dönemlerdeki e, hali o çıkmazda olan diye meseleyi koymak lazım. Yoksa emperyalist aşamada bugün geldiği dönem mi? Yani doğrudan doğruya dünyanın e, finans tarafından yönetildiği, bu çıkmazda olan bu mu? Türkiye'ye yansıması da bunun e, şöyle ifade ediyoruz. Kapitalizm açısından da ayak bağı olan, çelmeleyen kapitalizmin gelişmesini, sıcak para komisyonculuğu, donculuğu, tarikat rantçılığı, büyük faizcilik gibi sonuç itibariyle kapitalizmin gelişmesini de önleyen unsurlar mı çıkmazda? Bunların mı tasfiyesini önümüze koymalı, koymamız gerekiyor? Bu önemli bir gündem maddesi ve tartışma konusu. Japonya Komünist Partisi'nin programı, Amerikan Komünist Partisi'nin programı. Bu partiler, ki Japonya Komünist Partisi, Çin Komünist Partisi'nden sonra dünyadaki en büyük parti. on milyon kadar üyesi var. Yani çok güçlü bir parti ve e, aynı zamanda yani Japonya'da da önemli, galiba ikinci parti mi, üçüncü parti mi, çok önemli ve güçlü bir parti. Onun programında bile, ki Japonya dünyanın işte en ileri kapitalist ülkelerinden biri, e, bugünkü hedef olarak Milli Demokratik Devrimi e, koyuyor. Amerikan Komünist Partisi de yine Milli Demokratik Devrimi önüne hedef olarak koyuyor. Rusya'daki Zuganov'un partisi, e, o revizyonizmden çok etkilendiği halde o da Milli Demokratik Devrim diyor. Demek ki hem dünya çapında e, kapitalizmi e, en gelişmiş kapitalist ülkelerde bile tamamen tasfiye hedefi konamıyor. Türkiye gibi ülkelerde dediğim gibi e, kapitalizmin bazı unsurları, yani ilerici unsurlar, rekabet ekonomisine katkıda bulunabilecek ve Türkiye'nin milli ekonomisine katkıda bulunabilecek ve ekmek teknesini e, ayakta tutmamız, üretim farkını çevirmemiz bakımından vazgeçemeyeceğimiz geçici olarak bazı unsurlarla beraber olmak mecburiyetinde olduğumuz bir dönem. Sağlıkta karşılaştığımız bu virüs salgını da e, bence bu soruyu daha da canlandırdı. Yani yakıcı olarak önümüze getirdi. Çünkü virüs salgınına karşı örneğin diyelim maske üreten veya işte solunum cihazı üreten veya işte sıtmada kullanılan falanca asiti üreten vesaire birçok özel sektör var. Yani bugün o özel sektörü tamamen tasfiye ederek, bunlar özel kar yapıyor diye tamamen tasfiye ederek bu dar dönemden de e, çıkış pek mümkün değil. Bu virüs olayını da tamamen geçici e, veyahut da bir tesadüfi olay gibi görmemek lazım. Aslında e, bugün hem bütün dünya ekonomisinin veya ülkelerin ekonomilerinin hem de Türkiye ekonomisinin gelip dayandığı duvar özel kârdan oluşmuyor. Yani kapitalizm olarak konabilir mi? Bunun oturup tartışılması lazım. Bakın eski deneyleri de <clears throat> incelememiz lazım. Yani <clears throat> Sovyetler Birliği'nde sosyalizmin kuruluş deneyi, işte Çin'deki deneyler, e, oralarda da neyle karşılaştık? Yani sosyalizmi inşa edelim e, derken bin dokuz yüz yirmi bir yılında e, kalktık yeni ekonomik politikaya, N E P'e döndük. Sebebi işte tüccarlar, kapitalistler kırlarla kentler arasındaki e, mal alışverişini e, yürütmeye devam etsinler. Bunun bir kamu ekonomisiyle değil, örgütlenmesi mümkün olmadığı bir aşama. Mecburen ne oldu? Lenin de dedi ki bizim dedi biraz kapitalizme e, teşvik yapmamız lazım. Kapitalizmi canlandırmamız lazım dedi. Çin deneyinde de bir takım böyle e, ileri, e, e, büyük ileri atılım denen e, aşırı sol e, girişimlerin başarısızlıkla sonuçlandığını gördük. Onun için e, ülkelerin içinde bulunduğu aşamalara dikkat etmemiz lazım. Bizim de önümüzde bakın şimdi e, tarıma destek olmak lazım deniyor. Bugün de Ekrem Pakdemirli e, tarıma destek e, için çok önemli bir program açıkladı. Yani bu koronavirüse karşı mücadelede gıda güvenliğini sağlamak için tarımı desteklememiz lazım dedi ve destek programını açıkladı. Fakat tarımı desteklemek yetmiyor. Tarımda üretilen ürünlerin, gıda maddelerinin tüketiciye ulaşması, kasa kentlere ulaşması tamamen devlet eliyle mümkün değil. Yani devletin bütün bu ürünleri, tarım ürünlerini ve gıda ürünlerini Kamusal girişimle, yani kamu mağazaları açılarak, kamu ticareti, iç ticareti kamulaştırarak ülkenin ihtiyaçlarını karşılaması ve vatandaşın gıda güvenliğini sağlaması tamamen özel, şey, kamusal girişimlerle mümkün değil. Burada biz tüccar, tüccara ve esnafa muhtacız bir dönem daha. O bakımdan da bugün özel kârı değil de daha güzel belki bir formüla, formülasyonla bugün gelişmenin önünde engel olan özel çıkar diye şimdi ifade ettik. Belki daha özgün bir kavram bulacağız. Onu hedef almamız doğru olur gibi. Yani iç ticareti de düşünmemiz lazım. Bugün Türkiye tüccarı, içerideki tüccarı ve içerideki ticaret unsurlarını ve üretilen malların tüketiciye ulaşmasında o, o, o örgütlenmede rolü olan unsurları e, tasfiye ederek, ki bunların hepsi özel kârcıdır, e, ülkede e, ekonomiyi işletmesi mümkün mü? Bu sorular tabii önümde duruyor.